FERTILE. Semen örneğini yaklaşık 15 dakika likefaksiyon için bekletiniz. Likefiye olmaması halinde bekleme süresini 15 dakika daha uzatınız. Ürünün paketini köşesinden uygun şekilde açınız. Hasta kimlik bilgilerini ürün üstündeki alana kayıt ediniz. Sperm ayıklama solüsyonunu kullanmak için 2-20 mikrolitre mikropipeti ve uygun pipet ucunu 13 mikrolitre pipetlemek için kullanınız. Solüsyon çekilmiş pipet ucunu dikkatlice inlet deliğine yerleştiriniz ve kenarlarda boşluk kalmayacak şekilde içine doğru itiniz. Sonrasında yavaşça içerisindeki solüsyonu kanal içerisine pipetleyiniz. Bu işlem sırasında pipetin kanal üzerinde tam dik pozisyonda olması sızdırmayı engellemek için önemlidir. Pipetteki solüsyonun sonuna gelindiğinde baş parmağınızı pipetin butonundan çekmeden önce pipet ucunu inlet deliğinden pipetlediğiniz sıvıyı geri çekmemek için çıkarınız. Bir 10 mikrolitre mikropipeti ve uygun ucu kullanarak semen numunesinden 2 mikrolitre alınız. Burada pipet ucunun sızdırmayacak şekilde inlet deliğine sıkışmaması gerekmektedir. Bunun amacı pipetlenen 2 mikrolitrelik semen numunesinin kanal içerisine değil inlet deliğine bırakılmasıdır. Bu sebeple daha ince pipet ucu kullanılmaktadır. Her 5 inlet deliğine ayrı ayrı uygulanır.
Bir 10 mikrolitre mikropipeti kullanılarak alınan 2 mikrolitre mineral yağ inlet ve outlet deliklerinin üzerini buharlaşmayı engellemek için kapatınız. Delikleri kaplanmış preparatı 37 santigrat derecede 30 dakika boyunca inkübe ediniz. İnkübasyon sonrasında kontrol amaçlı outlet deliklerini mikroskop altında inceleyiniz ve hareketli spermlerin durumuna göre mikropipet veya ağız pipeti yardımıyla 3 seferde ikişer mikrolitre şeklinde her bir outlet deliğinden toplayınız. Toplanan spermleri daha sonra kullanmak için ayrı bir tüp ya da petri kabına alınız. Toplama işlemini inkübasyondan sonraki 5 dakika içerisinde yapmaya dikkat ediniz.